Sen git, o arkadaşın gelsin maçası yiyorsa. Ulan namussuz sucuk sürüsü. Öyle mi lan? Geleyim o zaman. Markus, sen çekilebilirsin. Geldim lan. Sucuklar ordusu. Siz ne diyorsunuz bakayım şimdi? He? Markus, sen geride kal. Demek pitbull döversiniz. Dobermansınız öyle mi? Ulan namussuz sucuklar. Sizi oldum olası hiç sevmedim. Oraya boşa bakmayın. Oradan kaçamazsınız. Abi pitbull. Abi vallahi pitbull. Siz sakin olun çocuklar. Sakin olun. Biz Dobermanız. Doberman. Kendinizi şey yapmayın. Namussuz sucuklar. Ulan sizin gibi hain hayvan görmedim ben. Ulan.